Milyonlarca emekli yılın ikinci bayram ikramiyesini almak için Kurban Bayramı'nı beklerken hesaplara yatacak rakamı biraz daha seçimin sonucu belirleyecek gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli ikramiyeleri için zam sinyali verirken son yaptığı açıklamada "Emeklilerimizin bayram ikramiyesini 2000 liraya çıkardık. Şimdi bu rakamı daha da yukarıya çıkarmanın hesabı içerisindeyiz" ifadelerini kullanmıştı. Seçimde yarışacak iki adaydan biri olan Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise hesaplara yatacak bayram ikramiyesi için Kurban Bayramı'nda 8.500 lira ikramiyenize ilaveten bu Ramazan Bayramı için oluşan 6.500 liralık fark da ek ödeme olarak hesaplarınıza yatacak diye konuşmuştu. 2018 yılında hayata geçen emekliye bayram ikramiyesi uygulaması aradan geçen 5 yıl içinde %100 zamlanarak mevcut ikramiye tutarını 2000 liraya kadar çıkardı. Ankara kulislerinde konuşulan son iddiaya göre AK Parti'nin bayram ikramiyesindeki hedefi 2000 lirayı 3000 liraya çıkarmak. Kılıçdaroğlu ise seçimi kazanması halinde emeklilere asgari ücret tutarında ikramiye dağıtacağının sözünü verdi.